Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz AutoCAD videomuza. Bugün Circle komutunu hep birlikte bakacağız. Ee, ilk önce e, şöyle göstereyim. Circle komutumuz bu. Daire komutu adı, adı üzerinde. Türkçesi daire demek Circle'ın. Ee, kısa yolu hani hiç ekrandan basmadan C Enter dediğim zaman Circle komutunu aktif edebilirim. E S C dedim. Şimdi burada altı tane kısma ayrılmış. Biz her birini tek tek işleyeceğiz. Center Radius demiş. Şimdi burada köşede de hani gördüğünüz simgeye bakabilirsiniz. Sol taraftaki. Sol tarafta yarıçapı aslında bize söylemeye çalışmış. Yani diyor ki sen diyor bir tane diyor bir referans noktası seçtin. Yani ilk önce bana sorar ki nereden başlatmak istiyorsun? Yani bizim daireyi çizebilmemiz için bize bir köşe noktası lazımdır. Böyle ya da bir eksenin kesiştiği nokta, tam orta nokta, merkez noktası lazım diyelim. Yani seçtim referans noktamı, böyle ileri geri hareket ettirebiliyorum. Burada gireceğim sayı dairenin yarıçapı olacak. Yani ben yüz yarıçaplı bir daire çizersem bana iki yüzlük bir daire çizmesi gerekiyor haliyle. Mesela yüz diyelim. Şu an bu üzerine iki kez tıklayarak bakabilirim. Diameter dediğimiz şey de tam çap. Yani iki yüzlük bir daire elde etmiş olduk. Yarıçapını yüz girdiğimiz için. Hemen bir altındakine bakalım arkadaşlar. Center diameter. Bu da direkt referans noktamı seçtim. Mesela buna da yüz diyelim. Bu da tam çap. Direkt yüzlük bir e, daire elde ettim. Hemen alt tarafındakine geçtim. Two point. Two point e, görselden de anlayacaksınız. Yine de anlayamazsanız şöyle üzerinde biraz beklerseniz görmüş olduğunuz gibi bana e, görselini de gösterdi anlatmak için. Two point adı üzerinde iki tane noktamı seçip dairemi oluşturuyorum. Bu da bu şekilde. Two point. Şöyle uyguladım. Evet. Bir alttakine geçelim arkadaşlar. Three point. Bu da tahmin edeceğiniz gibi üç nokta seçimiyle oluyor. Onu da nasıl yapabilirim? Şöyle şurayı ve şurayı seçebilirim mesela. Böyle üç noktayı seçip bir daire oluşturduk. Aslında biz e, bu seçtiğimiz, yani şu daireyi baz alırsak bunun şu köşesi böyle, yani dört köşesi eksenin kesiştiği, geçtiği dört noktayı biz kuadrant noktası diyoruz. Yani aslında biz kuadrant noktası seçiyoruz buradaki komutları kullanırken, işte three point'i kullanırken. Kuadrant noktası seçtim üç tane ve bana bir tane daire verdi. Tan tan radius demiş. Bu tan dediğimiz yani e, tangent.
Teğet anlamında kullanılan bir şey. Burada bana diyor ki iki tane e, yer seç diyor. Ben de sana diyor bir tane daire vereyim diyor. İki tane görmüş olduğunuz gibi böyle göstermiş. Ben de size hemen burada bir çizim yaptım. Üzerinden gösterebilmek için. Bir tane nokta seçiyorum. Bir nokta daha seçtim. Bana bir merkez soruyor. Merkezi seçtikten sonra böyle bir daire atadı arkadaşlar. Hemen alt tarafındakini gösterelim. Tan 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 demiş. üç tane noktayla bir tane daire oluşturmak için bunu kullanacağız. üç nokta seçelim. Böyle bir e, yarım karemiz var. Dikdörtgenimiz var böyle. üç noktayı seçiyorum ve bana daireyi atadı arkadaşlar. Bütün komutları gördük. E, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.